Yiğitler! Ey hürriyet yolunda can veren koç yiğitler! Ey kahraman Atatürk! Sizlere minnettarız. Rahat rahat uyuyun. Nöbette bizler varız. Canımızdan azizdir bıraktığın emanet. Cumhuriyet şereftir, namustur Cumhuriyet. Ateş içinde doğduk. Uyku bize yaramaz. Ölüm bile arasa bizi evde bulamaz. Tarlada, fabrikada, kışlada, okuldayız. Fakat hep bir emelde, bir yönde, bir yoldayız. Bugün hürriyet için Kore'yi vatan bildik. Edirne, Çanakkale, İzmir, Ardahan bildik. İnandığımız yola çiğneriz dağı düzü. Hak edenin bağrına saplarız süngümüzü. Harikalar yaratır bir damlacık Türk kanı, dünyalar alkışlıyor bir avuç kahramanı. O bir avuç kahraman biliyor tarihini. Onu muzaffer eden şanı, kanı ve dini. Seve seve bırakıp köydeki ocağını, göz kırpmadan veriyor kolunu bacağını. O böyle haşroldukça hürriyetle, imanla, Türk yurdu yükselecek her gün şeref ve şanla. İmanlı göğüslere karşı dağlar duramaz. Coşarsak selimize dünyalar bent vuramaz. Türküz, düşman üstüne işte böyle akarız. 80 milyon ateşiz, 80 dünya yakarız. Ey ölümsüz Atatürk, şerefisin milletin. Bekçisiyiz tek kalsak, inan Cumhuriyetin.